Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ormancı lane'inden devam ediyoruz. Ee, bugün oynayacağımız kahraman, daha doğrusu bu maçta oynayacağımız kahraman Selena. Ee, Selena'yı ormanda çok aktif kullanıyorlar ama şöyle bir sıkıntı var abi. Selena alındığı zaman e, full saflaştırma alıyorlar. O yüzden Selena için bir tık problem olabiliyor. Videoya like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve istediğiniz hero'lar varsa, denememi istediğiniz hero'lar varsa tabii lütfen mantık çerçevesi içinde ee, bunları yaparsanız çok sevinirim. Şöyle sesi de kapatalım. Evet, videoya girdik. Ee, Discord'daki sesteymişim. Onu unuttum, yazalım. Sesi kapadım, unuttum, pardon. Şey, ee, Yunus Emre yayında da bir yandan. Ona yazdım, fark etmedi herhalde. Şimdi ilk defa Selena oynayacağız ama hadi bakalım. Yani ormanda ilk defa oynayacağız. Daha önceden e, solo'da oynamışlığım var ama ormanda nasıl olacak çok merak ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz hero'ları yoruma yazabilirsiniz. E, ormanda ya da lane'lerde ya da mid'de e, görmek istediğiniz hero'ları söyleyin bana. Ben elimden geldiğince halletmeye çalışacağım sizler için. Evet, chat'e de yazıyorlar <laughs> Selena videosu geliyor. Biri yazmış ki ilk yorum Serkan abi. <laughs> Evet, oradan sesi kapattım. Fark edemedim çünkü.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, başladık. Hemen şuradan abi ormandan e, yıldız parçasını tercih edelim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bakalım tutturabilecek miyiz?
Smash them!
E, büyük bir önem taşıyor bu.
All troops deployed!
Git lan buradan Only Freya. Seni Donly Freya yaparım oğlum.
Bu küçük hanım, çukurun iradesidir.
Evet, güzel. Hemen şöyle üçüncüyü de şuraya atalım. Şunu basalım abi.
Seni zafere götüreyim.
Hop, hemen bunu aldıktan sonra red. Red'den sonra şu küçük abi. Bak benim orman dönüşüm bu şekilde.
Sence hmm, saçımı maviye boyamalı mıyım?
Initiate retreat!
Bu niye geri çekil atıyor lan?
Sana fan kulübüme katılman için bir şans vereceğim.
Initiate retreat!
Bu niye geri çekil atıyor lan?
Request backup!
Ay neden bana bu kadar sıcak görünüyor?
Manyağa bak. Adam A D C alsın istedi herhalde.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var. Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
First blood!
Çok güzel. First aldık. Evet, saflaştırma bastı.
Sana fan kulübüne katılman için bir şans vereceğim.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Dur dur kere dur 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 dur. Öleceğiz, adam dört olmuş. dört değil miydi lan o? dört. Niye ulti basmadı bana? Helal sana Fatih. Abi giremem. Adam beni kollayacak. Aha tuttu. Süper abi, tutturdun ne güzel. Oo.
Yaşamaktan yorulmadığın sürece bana emirler
An ally has been
Öldü o. Salonu. Umarım ölür. Ya abi Saber geldi ya. Of.
enemy double kill.
Abi öndeyken adamı öne geçirdik ya. Şaka mı bu?
An enemy has been slain.
Çok da güzel zorlamıştık ama biraz bizim de hatamız var tabi. İlk iki kill aldıktan sonra çıkmam gerekiyordu oradan.
Turtle resurrecting soon.
Şunu da vuralım.
alevler içinde bir vücut, çukur gibi bir kalp.
E, atmayacağım abi ona. Teşekkürler, H T P çiçek yollamış oyun içinden. Ee, hareketten esrarlı botları tercih edelim. Şurada ismini bir değiştirseler hepsi olacaktı.
Yaşamaktan yorulmadığın sürece bana emirler yağdırma.
Geldim abi, dur. Yalnız yeni metada Selena da fena oluyormuş ha.
Okay, an ally has been slain.
Oğlum adamı nasıl öldürdünüz ya?
An enemy has been slain.
Adama bak. Stun'ı gördü, direkt yana kaydı.
An enemy has been slain.
Bakayım. Dur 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 dur.
Ay neden bana bu kadar sıcak görünüyor?
Ay babaannenin kemiğine sıçam.
Sana fan kulübüne katılman için bir şans vereceğim.
Abi ay be, onu var ya bir tuttursam.
Sence hmm, saçımı maviye boyamalı mıyım?
Adam sürekli hareket halinde. Damage'i vuramadık ona. Yukarıya gidelim. Dur, sakin sakin.
Initiate retreat.
Abi görüş olmadan atmaya çalışıyorum ki adamlar da göremesin diye. Örnek bir.
Çukura meydan oku ve ölümden
You have slain an enemy.
Çok güzel.
daha kötü bir kaderle yüzleş.
Our turret has been destroyed a turret.
Initiate retreat. Enemy missing.
O ne ara gitti oraya ya?
Olmadığın sürece bana emirler yağdırma.
Adam çok hızlı hareket etti baba, yakalayamadım.
Çukura meydan oku ve ölümden daha kötü bir kaderle
Abi bak görüşü verdim ben sana, bir görüş, çok sağlam bir görüş bıraktım. O çıkar mı? Çıkmaz. Erken attık. Tam böyle nokta atışı bir görüş verdim abi. Geliyorum. Wait me. Geleceğim o aşağıya. Bir dakika şurayı da alayım arkadaşlar. Fazla fight atmayın. Hemen hızlı hızlı gelmeye çalışıyorum.
An enemy has been slain. Initiate retreat. Killing. You have slain an enemy.
Bingo.
Team destroyed a turret. Initiate retreat. Killing.
Yapma be. Ayt. Saflaştırını bastırdı faşa. Safı vardı galiba. Toplanın abi. Alamadık. Çık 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 çık.
Aptallar sonunda aptallıktan ölecekler.
Boom. Gidiş yoluna uçan Z.
İçindeki vücut
Abi ulti atamasın, harikasın. Yunus var ya fena ya. Freya. Freya yılanlamaca.
şeytani gülüşüme var mı?
Abi bu build ne build'i, bir bakayım şuna ya. İlginç bir build. Normalde tercih etmeyeceğim bu build ama neyse dur değiştireceğim onu.
Ay ya, sadece yaşlı beyler için vaktim var.
An ally has slain the turtle.
Yanından kaydı. Çok güzel yılanlarım normalde ama yemedi. Abi şu kader saatini çıkayım, arkasından bir şey patlatacağım.
Your team destroyed a turret.
Spell in cooldown.
Initiate retreat.
Felaket telalı sonra job.
Monster kill.
Bence iyi orman döndük abi yani. Ormanım başarılı oldu. Yunus'a bak, triple atacak, manyak atacak orada. Dur hemen yardıma gideyim.
Shut down.
Öldü.
Enemy rampage.
Ben gidene kadar kana alıyor.
Tabii, çukurda çirkin şeytanlar var.
Attack. Launch attack.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
An enemy has been slain. Ally has been
Saber topuk. Herhalde ya pustu abi ya base'i geçti. Buraya kadar gelmiş adam.
Initiate retreat.
Alevler içindeki Çukur gibi bir kalp.
Initiate retreat.
Sıkıntı büyük. Hemen bir base. Sadece son redim. Sonra sende. Şunu da alayım abi.
Parçalara ayırmaya bayılıyorum.
Ya yam yam şerif. Tövbe ya. Biz millete diyoruz.
Alevler içinde
Yunus çalıyor ya.
çukur gibi bir kalp.
Oğlum gold'uma bir baksana ya. Şu golda bir bak hele ya.
Shut down. Launch attack. Double kill.
Şeytani dönüşüme var mı?
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Oh. Tertemiz güzel bir temizleme oldu.
Turtle resurrecting soon.
Abi gir turtle'a, turtle da sen al.
Karanlık çukura gel, seni zafere götüreyim.
Güzel vurdum ama. Çok iyi. Mavisi çıkıyor Saber'ın.
Request back.
Buraya gelse aslında biri çok tatlı olacak. dört çünkü Saber beni tekleyebilir.
Sonunda gökler.
Hop şunu ben bir alayım. Sen onu bir ye. Afiyet olsun, onu da ye.
Anımı parçalara ayırmaya bayılıyorum.
Şunu da bir al. Onu almadı. Tamam peki, onu almak istemiyorsan seni zorlamayacağım. Çok yedin. Şunu bir tut bakayım. Tüh be. Oy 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 oy. Tamam lan tamam, şaka yaptık vallahi, uğraşıyorduk öyle makara muhabbet yani.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Bak Kumi korksun oğlum. Ne diyor lan?
Initiate retreat. Well played.
Saber iyi topuklamış.
Şeytani dönüşüme var mısın?
Gel gel gel. Gel.
Sence hmm,
Orada değilmiş, bu beni çok üzdü.
sadece yakışıklı beyler için vaktim var.
Dur bir dur. Adamın görüş almadan vurmaya çalışıyorum ki. Şuraya bir tane bırakayım da ne olur ne olmaz.
Parçalara ayırmaya
Daha gelen olursa oradan bir görüş çakarız.
Ult is ready. An ally has been slain.
Koydum kafasına abi bir tane de ulti bastı.
Düşmanlarım yorulmadığın sürece bana emirler
Koydum ona da bir tane.
An enemy has been slain.
Sence hmm, saçımı maviye boyamalı mıyım?
Öldü abi o. Bu da ölür. Ya abi içine mi doğuyor işte ya?
Well played.
Kardeş sen proluk peşinde değil.
Kimse benden kaçamaz.
Bunu gömmüş abi iki dakikada. Kim gömmüş olabilir? Mia gömmüş galiba.
Launch attack.
Hop sakin. Yedin.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Yedi. Harika. Öldü o.
Double kill.
Hadi gir.
Enemy has been slain.
Nice. Yanlış item. Yanlış itemi aldık. Yanlış itemi aldık.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Fatih'cim niye boş yapıyorsun? Ha? Geliyorum oraya.
Initiate retreat. Enemy has slain Lord.
Ya var ya çıldıracağım ya.
Played. Initiate Your team destroyed a turret.
Abi mavi şey intikam yok. Pençe yok.
Sana Pantheon'u bir şans vereceğim.
Beni beklemeden Lord'a giriyor. Ya şimdi Yunus var ya, yapacağın işe de sana da. Beklesene abi beni ya. Canım yok. Can toplamaya gittik. Bir dakikacık ya.
Initiate retreat.
Şimdi gel de Lord'u tut abi.
Vücut çukur gibi
Initiate slain.
Elim kaydı. Sorry.
Initiate retreat. Thank you.
Çukura meydan oku ve ölümden daha kötü bir kader
Öldü o.
Enemy has been slain. Initiate retreat.
Our turret
Under attack. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Reddeler.
Request backup. Our turret has been destroyed.
Sesi çok iyi kaçıyor. Kufra çok iyi kaçıyor stunlardan.
Turret is under
Diğerleri o kadar iyi değil de. Bunların stunları çok iyi.
Turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Evet. Nazar değdi.
Yaşamaktan yorulmadığın sürece bana emirler yağdır.
Our inhibitor turret is under attack. Monster kill.
O öldü. Hadi.
Our inhibitor turret is under attack.
Ay neden bana
Tuttu abi. İndir şunu.
Godlike.
Tamam.
Launch attack.
Yardır abi midden. Salla onu.
Your team destroyed a turret.
Düşmanımı parçalarım.
Mia'ları da dönmüş olması lazım. Şuraya bir tane koyayım da bir Alucard ya da biri yesin. Hop çok güzel aldı be.
Legendary.
Lan. Buradan tuttu abi ona. Tutmadı. Tamam neyse oyun bitti. Oo! Gözüm şeye bakarken, Mia'ya bakarken arkadan şey gelmiş. Cecilion doğmuş. Onu hiç fark etmedim ya.
Initiate retreat.
Abi mid gidiyor mid. Öleceksiniz orada.
Launch attack.
Ulan olayı kes ya. Bak şu an çok üzüldüm. Ne çıkıyorum ben? Gene bir yanlış item çıkıyoruz ama neyse dur bakayım. Şöyle şunu bir bakalım abi. Şunu bir sat. Ee, şuradan kitap al. Buna kaç gold kaldı? bin dört yüz gold. iki yüzü bizde var. bin iki yüz gold. Neyse sağ alttan toparlayacağız artık onu. Neyse ormanımız iyi oldu ya. on iki dokuz gidiyoruz. Yunus zaten manyak falan da attı. Aa biri yedi lan onu. Kim yedi onu? Biri bir yerdeki stun'ı yedi, göremedi onu. Çok iyi. Hadi aldı Yunus onu. Kaçamaz.
Çukurda çirkin şeytanlar var.
Alucard da gitti.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Geçmiş olsun. Hadi. Aldı. Tamam bitti oyun. Abi şunu alayım hemen.
Alevler içinde bir vücut.
Hemen mavi. Ma mavi yok.
Your team destroyed a turret.
Where is my mavi? Acaba hangi?
Request backup.
Kesin Faşa aldı abi. Geri rakibinkini çalmıştır. Bak güvenemedim ben Faşa'ya. Faşa zaten geri çekil atıp duruyordu.
Bulamadığın sürece bana emirler yağ.
Sen şunu bir ye bakayım. Sen de şunu ye. Anneni kaçırırım. Tamam lan tamam tamam. Şaka yaptım dur.
Initiate retreat.
Kim yemek istiyor? Sen.
Initiate retreat.
Saçımı maviye boyamalı mıyım?
An ally has been slain. An enemy has team destroyed resurrecting soon.
Dur bir dur bir dur bir dur bir. Otomatiğe bağladı.
Initiate retreat.
Mia'ya tutmam lazım Mia'ya.
Initiate retreat.
Çık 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 çık. O bir tane yedi sağlam. Geri geri arkadaşlar geri.
Ani dönüşüme var mı?
Oğlum geri işte daha.
Initiate retreat.
Saber'ın ultisi dönerse bize sıkıntı yaratır.
Initiate retreat. Request backup.
Aha yakalandım.
Alevler
Ya abi.
Initiate retreat.
çukur gibi.
Nasıl görmem onu ya.
Has slain Lord. Our inhibitor turret.
Tamam oyun biter abi bu noktada.
Shut down. Enemy killing spree.
Kötü oldu orada ölmem ya. Bu beni çok üzdü. Baya baya üzdü, aşırı üzdü. Neyse, o lordu tutarız diye tahmin ediyorum da. Diğerine söz veremeyeceğim yani, oyunu bitirmemiz lazım.
Initiate retreat.
Ama Keriz'cim yani sen de Hasım pençeleri çıkılır mı ya? Hasım pençeleri ne abi?
Tabii. Çukurda çirkin şeytanlar var. Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Initiate retreat.
Neyse, pür dikkatim abi, bir dakika.
Our turret has been destroyed.
Abi minyonları
Our base is under attack.
bizimkiler tutsun.
Initiate retreat.
Mia hala hayatta mı abi? Hayatta.
Our base is under attack. Initiate retreat.
Çukura meydan oku ve ölümden daha kötü.
Base is under attack.
Hadi abi. Ama yok ya, bitti.
Dönüyorum.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaybetmek de var. Koruma puanım vardı. Ee, oradan güzel bir yırtış sağladık. Yani en azından şeyimiz gitmedi ama yine de yani Hasım pençeli bir keri kankam be. Yani bak ee, videoyu izlersin eminim. Epik ekranında da beni de tanıdın. Selam verdin de. Abi güzel kardeşim bak, fırtına ne? Birinci item fırtına ne abi? Yani sen bunu niçin kullanıyorsun canavar avcısını? Bunun yerine bir tane topa alsan, bitmeyen savaş alsan, tamam mı? Bunun yerine ne bileyim bir başka bir e, ismi gelmiyor aklıma da. Yani bunun build'i bu mu ya? Kurban oldu. Neyse arkadaşlar, güzel bir maçtı. Like atmayı unutmayın, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.